Aman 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 ey. Memiş bilmemiş garip garip çok ağlamıştı. Abi adım Ahmet, soyadım Kanmaz. yirmi dört yirmi beş olacağım. Mesleğim telefoncuyum. Boş zamanlarımda fenomenlik yapıyorum. Takip edebilirsiniz. Nasıl bir fenomen? Oyun oynuyorum. Komik videolar çekiyorum. Bana para ver, bana para ver. Bizim öbür replik neydi lan? Aklıma gelmiyor ki. Geçen dolara inat şey sattım, lokum elli milyon tanesi. Geçim sıkıntısı var. Beni eve, bir de ailem beni eve versin. Evlenmek istiyorum ben. Aşk hayatım berbat. Tık yok. Abi utangacım, bilmiyorum. Sürekli bilgisayar başındayım. İnsanlarla iletişim kuramıyorum. Görün beni. Kızlara mı? Benim mi? Sarışın abi. Fark etmez. Aileme de selam gönderebilir miyim? Annemin ellerinden öperim. Teşekkür ederim. Bu çekiyor mu şimdi?